Birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar bence güzel bir bölümdü. E, gerek Ali ve Nazlı sahneleri olsun, gerekse arkadaşlar Ali'nin uzmanlık alanını seçmesi olsun. Gayet güzel bir bölümdü. E, bence arkadaşlar bir iki bölüm sonra Ali Nazlı ile yaşamaya alışacaktır diye düşünüyorum. E, beş altı bölüm sonra da yani belki daha fazla da olabilir. Ama arkadaşlar o civarda olacağını düşünüyorum. Ben Ali ve Nazlı evlenecektir bence. E, ve arkadaşlar şunu da söylemeliyim ki e, dizinin şu an üçüncü sezon haberleri çıkmadı. E, şu an neredeyse yayınlanan tüm dizilerin e, yani nasıl devam edeceğini haberleri çıktı. Mesela arkadaşlar Kuzey Yıldızı final yapıyor. E, Kardeşlerim yirmi altı Haziran'da sezon finali yapıyor. Şu an arkadaşlar sezon sonu olduğu için yani dizilerin bir kısmı final, bir kısmı sezon finali yapıyor. Fakat Mucize Doktor'la alakalı bir haber çıkmadı henüz. Aslında reytingler iyi. Final yapacak gibi durmuyor. E, fakat arkadaşlar belli de olmaz Fox'un işi. Fox dizileri direkt bitirebiliyor. E, bu yüzden arkadaşlar aslında e, merak ediyorum üçüncü sezon olacak mı olmayacak mı? İnşallah olur diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir dizi ve daha yani üçüncü sezonda hatta belki dördüncü sezon bile izlemeyi isterim bu diziyi. E, bu yüzden arkadaşlar e, gerçekten dizinin üçüncü sezon olup olmayacağını çok merak ediyorum. E, onun dışında dediğim gibi güzel bir bölümdü. İleriki bölümlerde de Ali ve Nazlı ilişkisini daha detaylı izleyeceğimizi düşünüyorum. E, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.